Merhaba arkadaşlar. İğne Oyası Okulu kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yeni bir model yapacağım arkadaşlar. Birlikte uygulayacağım. Modelimin altını hazırladım. Önce yazmamı kıvırarak zürafa attım. Üzerine kuyumcu kafesiyle ara modelini yaptım. Modelimin altına da bu şekilde zemin hazırladım arkadaşlar. Renklerimi çok açık bir yeşil kullandım. Koyu yeşil kullandım. Sarı ve kırmızı kullandım. Siz tabii nasıl isterseniz sevdiğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Modelime kuyumcu kafesiyle devam ediyorum arkadaşlar. Yandaki zürafaya batarak yüksekçe bir zürafa atıyorum. Zürafama geri dönüyorum. İğnemin üzerine ipimi yatırıp iki alttan doluyorum. Tekrar yandaki zürafaya batarak ipimi aşağıya alıyorum. İpimi aşağıya alırken şu yukarıdaki ipimizi biraz rahat bırakıyoruz. Bu tekniğimizin ismi kuyumcu kafesi arkadaşlar. Her modelin ortasına yakışan bir model bu modelim. Tekrar yandaki zürafaya batıyorum. Zürafama geri dönüyorum. Bir üstten iki alttan dolayarak ipimi sıkıştırıyorum. Bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımda sormak istediğiniz bir bölüm varsa, yani benim anlatamadığım, yorumlarıma yazarak sorabilirsiniz. Veya bana tavsiyede bulunabilirsiniz. Hangi renklerden yapmamı, hangi modeli yapmamı isterseniz. Yani bu şekilde yorum yazarsanız sevinirim. 7 tane kuyumcu kafesi yaptım şu anda. 9 tane kuyumcu kafesi yapıyoruz bu şekilde arkadaşlar.
Modelimin arasını yaptım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 9 tane. Şimdi şu modelimin altının zeminini hazırlayacağım. Yine bir zürafa atıyoruz. Yuva hazırlamak için. Bir üstten iki alttan dolayarak şu şekilde. Çok büyük olmayacak zürafamız. Zürafamın içine geri dönüyorum. İğnemin üzerine ipliğimi yatırıp iki alttan doluyorum. Buraya 3 tane küçük kirpik yapıyorum. Kirpiklerim büyük olmayacak. Sadece iğnemi sığabilecek kadar. 1, bir üstten iki alttan dolayarak şu şekilde öne yatırıyoruz. 2 ve üçüncü kirpiği yapıyorum. Zürafa büyüklüğünde kirpiklerimiz büyük değil. Baştaki kirpiğimize geri dönüyorum. Şu şekilde ipliğimin altından iğnemi geçiriyorum. Tekrar aynı yere batarak buraya bir küçük zürafa daha atıyorum. Artırma işlemi yapıyorum. Yandaki zürafaya batarak ilerliyorum. 1, 2. 2 tane zürafa attım arkadaşlar. Baştakinin 3 oldu. Tekrar sondaki zürafaya batarak bir artırma işlemi daha yapıyorum. 4 tane zürafam oldu. 1, 2, 3, 4. Baştakine geri dönüyorum. İğnemin üzerine ipimi alıyorum. 2 alttan doluyorum. Arkadaşlar iğne oyasını yapmak çok zor gibi görünüyor ama yani hep aynı tekniklerle yapıldığı için aslında zor değil. Tekrar aynı yere batarak bir artırma işlemi daha yapıyorum. Sadece düğümlerimizi muntazam atacağız. Aradaki ipliklerimizi ayarlayabildikten sonra iğne oyasını yapması çok kolay arkadaşlar. Tekrar yandaki zürafalara batarak ilerliyorum. 1, 2, 3 tane zürafam oldu. Sondakine batarak dördüncü zürafamı atıyorum. Tekrar aynı yere batarak bir artırma işlemi daha yapıyorum.
Şu şekilde 5 tane zürafam oldu. Baştakine geri dönüyorum. İğnemin üzerine ipimi alıyorum. 2 alttan doluyorum. Aynı yere batarak bir artırma işlemi daha yapıyorum. Tekrar yandakine batarak ilerliyorum. 2 zürafa oldu baştakiyle birlikte. 3, bir üstten iki alttan dolayarak zürafalarımızı atıyoruz. 4, 5 tane zürafa attık. Tekrar bir tane aynı yere batarak bir tane daha artırma işlemi yapıyorum. 6 tane zürafamız oluştu. 2, 4, 6. Şimdi arkadaşlar ipimizi aşağıya indireceğiz. Yandaki zürafaya batarak, birinci ilk zürafaya batarak bir tane zürafa attık. Bir aşağıdaki zürafaya iniyorum. Yine bir üstten iki alttan ipimi doluyorum. 2 tane zürafa attım. Tekrar bir alt sıraya iniyorum. 3 tane zürafa attım. Ve yuvaya iniyoruz şimdi. İlk yaptığımız yuvaya indik. Aynı şekilde. Bakın arkadaşlar. Şu üstteki zürafamız, yandan aşağıya ine ine indik. Yuvaya ipimizi aldık. Şimdi yazmamızdaki zürafamıza batarak bir tane zürafa atıyorum. Bir sonraki zürafama batıyorum. Biraz yüksekçe zürafa bıraktık. Tekrar zürafama geri dönüyorum. İpimi iğnemin üzerine alıyorum. İki alttan doluyorum. Yine yazmadaki zürafaya inerek bir kuyumcu kafesi yapıyoruz. Bu şekilde ara modelimize devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar bu yapacağımız modelin altının zeminini hazırladık. Bunun üzerine modelimizi kuracağım. Önce sarıyla yapacağım arkadaşlar. Bir sarı bir kırmızı yapacağım. Şu şekilde ilk baştaki artırma işlemini yaptığım zürafamın içine iğnemi geçiriyorum. Aynı yere tekrar batarak iki alttan doluyorum. Ve ipimi sıkıştırıyorum. Yandaki zürafaya batarak bir yuva hazırlıyorum. Yuvamız büyük olmayacak arkadaşlar. Zürafa boyunda olacak. Tekrar başa gelerek iğnemin üzerine ipliğimi yatırıyorum. İki alttan doluyorum. İpimi başa aldım. Aynı yuvaya tekrar batarak bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimiz şu şekilde arkadaşlar, bakın. Tekrar aynı yere batarak bir zürafa yapıyorum. İğnemin sığabileceği kadar. Tekrar yine bir zürafa atıyorum. Baştaki kirpiğimiz burada kenarda kalıyor. İkinci yaptığımız ilk zürafanın içine iğnemi geçirerek ipimi üzerine yatırıyorum. İki alttan dolayarak ipimi başa alıyorum. Tekrar aynı yere bir kirpik yapıyorum. Kirpiklerimiz aynı olacak arkadaşlar yandakilerine. Bir önceki kirpiğimizle aynı olması gerekiyor. Yandaki zürafaya batarak bir zürafa yapıyorum. Tekrar aynı yere batarak bir zürafa daha atıyorum.
Baştaki zürafaya geri dönüyorum. İğnemin üzerine ipliğimi yatırıp iki alttan doluyorum. Bu şekilde arkadaşlar yandaki kirpiklerimiz aynı iki zürafa atarak ilerleyerek şu şekilde kirpiklerimiz 8 tane kirpik olana kadar aynı işlemi devam ediyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Aynı yere batarak bir küçük zürafa atıyorum. İki zürafamız oldu. Baştaki zürafaya geri dönüyorum. Aynı yere batarak bir kirpik yapıyorum. Bu şekilde 8 tane kirpik olana kadar ilerliyoruz. 8 tane kirpiğimiz oluşana kadar ilerledik. 2, 4, 6, 8. Şimdi arkadaşlar tekrar yandaki zürafaya batıyorum. Bir zürafa yaptım. Zürafamın içine geri dönüyorum. Bu şekilde ipimi burada bırakıyorum. Şimdi diğer kanadına geldik arkadaşlar. Yine baştaki ilk zürafaya ipimi sabitliyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şu ipim sarı olan ipimin altından iğnemi geçiriyorum. İki alttan dolayarak iğneme sıkıştırıyorum. Yandaki zürafaya şu şekilde yandaki zürafaya batarak bir yuva hazırlıyorum sarı ipimle. Şu modelimizi şu şekilde kıvıralım. Bizi rahatsız etmesin. Bir zürafa atıyorum. Tekrar zürafamın içine geri dönüyorum.
İpimi sıkıştırdım. Aynı yuvaya tekrar batarak bir kirpik yapıyorum. Yine yuvaya batarak iki tane zürafa atıyorum. Bir üstten iki alttan dolayarak zürafalarımız küçük olacak. İki tane zürafa attım. Baştaki kirpiğimiz yanda kalıyor. Onun yandaki ilk zürafaya batarak ipimi başa alıyorum. Şu şekilde iğnemi altından geçiriyorum. İki alttan doluyorum. Tekrar aynı yere batarak bir kirpik daha yapıyorum. Kirpiklerimizin boyları aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Biraz dikkat isteyen bir bölüm orası. Yine zürafa attım bir tane. Yine artırma işlemi yaparak aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. Tekrar baştaki zürafaya batıyorum. Kirpikler yanda kalıyor. Bu şekilde 8 tane kirpik yapacağız yanda. 3 tane oldu. Bu şekilde devam ediyoruz. 8 tane kirpiğimizi tamamladım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi arkadaşlar yandaki zürafaya batıyorum. Bir zürafa yapıyorum en son olarak. Tekrar zürafamın içine geri dönüyorum. İpimi sıkıştırıyorum bu şekilde. Şimdi diğer kanadımı şu şekilde en son yaptığım zürafaya batarak birleştiriyorum. Tekrar geri zürafama batarak sarı ipimi bitiriyorum arkadaşlar.
Bu şekilde bu modelimin ismini ben bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden <laughs> sadece modelim diye söylüyorum. En son yaptığım zürafaya ipimi sabitliyorum. Açık yeşilimi, havai yeşil gibi bir tonu var bu yeşilimin. Şu şekilde tutuyorum. İki alttan dolayarak ipimi sabitliyorum. Tekrar aynı yere batarak bir kirpik yapıyorum arkadaşlar. Buna krem de yapabilirsiniz. Ben yeşil tona uyacağını düşündüğüm için bunu yaptım. 3 tane kirpik yapıyoruz buraya arkadaşlar. 2 ve 3. Şimdi modelimizin ortasındaki kirpiklerini yapıyorum. Şu, yeşil olan yerinde iki tane zürafamız var arkadaşlar. Buraya ipimi sabitliyorum. Yandaki zürafaya batarak küçük bir zürafa atıyorum. Zürafamın içine geri dönüyorum. Bu yuvaya 3 tane kirpik yapacağız arkadaşlar. Modelimizin tohumları diyorum artık. 1 2 3. Bu şekilde bitiriyorum.
Bu şekilde modelimi tamamladım arkadaşlar. Güzel bir model oldu arkadaşlar. Şimdi kırmızı yapacağım yanına. Diğer modelimi de kırmızıdan yapacağım. Yine aynı şekilde baştaki zürafaya ipimizi sabitliyoruz. Bir zürafa atıyoruz. Yandaki zürafaya batarak bir zürafa yapıyoruz. Zürafamız çok büyük olmayacak arkadaşlar, küçük olacak. Tekrar zürafamıza geri dönüyoruz. İki alttan dolayarak buraya bir kirpik yapıyoruz. Zürafamızın içine iki tane zürafa atarak ilerliyoruz. Küçük zürafa atıyorum. Yuvaya batıp bir üstten iki alttan doluyorum ve sıkıştırıyorum. Tekrar ilk attığım zürafanın içine batarak geri dönüyorum. Aynı zürafaya batarak yine bir kirpik yapıyoruz. Bir üstten iki alttan doluyoruz. Bu kirpiklerimiz 8 tane olana kadar ilerliyoruz. Şimdi diğer tarafını yapacağım arkadaşlar. Aynı şekilde yine baştaki kirpiğimize batıyorum. İpimi sabitliyorum oraya. Yandaki zürafaya batarak bir zürafa yapıyorum. Tekrar zürafamıza geri dönüyorum. İğnemin üzerine ipimi yatırıp iki alttan doluyorum. Aynı yere batarak bir kirpik yapıyorum.
Bir önceki yaptığım işlemleri yine aynı şekilde uygulayarak bu taraftaki yaprağını da yapıyoruz arkadaşlar. İki tane zürafa atıyorum. Baştaki zürafaya geri dönüyorum. Yine aynı yere batarak bir kirpik yapıyorum. Bu şekilde 8 tane kirpik yapıyoruz. Modelimin yapılışını tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.